Bu sefer farklı konuları anlatacağım. Geçmişe dönelim, söyleyesim var. Her çocuk gibi haylazdım ben de. Öğretmenin canını sıktım istemeden. Notlarım hiç değişmedi, çoğu bir. Sevemedim okulu, çekim gücü yok gibi. Küçükken hastaneye giderdim durmadan. Şimdi ise hastalık hastası gibiyim. Kurduğum hayaller çok uçuktu. Çok çizgi film izlerdik, belki onun suçu. Büyüdükçe maskeler düştü tabi. Mecbur o surat yüzüne karşılaştım. Sevdiğim yaklaşık bir yıldır bana uzak. Rüyalarımda görmek yetmiyor artık. Kokunu özledim, yok mu ikinci şans? Hatalarım oldu tabi, sonuçta kulum. Anlat bana her şey neden kolpa. Tam sevindim derken bir anda hüsran. Çekip al beni tanrım hemen yanına. Hiç olmamış gibi baştan başla dünya. Anlat bana her şey neden kolpa. Tam sevindim derken bir anda hüsran. Çekip al beni tanrım hemen yanına. Hiç olmamış gibi baştan başla dünya. Verdiğim değerin yarısını versen yeterdi. Tabi senin sallamaz tavrın yine engel. Oturmuş düzenimi bozarım, yeter ki gel. Her gün ölmek yerine gururumu atarım çöpe. İçimde sıkıntı bitmek bilmiyor. Çözüm yollarına bakıyorum da elde var yok. Anlayacağın sevgiler bana teğet geçiyor. Sistemi anlamak bu aralar bir hayli zor. Hayata tutunma nedenlerim azalıyor. Bugün beni mutlu eden neden yarın olmuyor. Bu şarkı belki dönüm noktası. İnanmak zor ama başka çare de yok. Mutlu olduğum anlar, uyuma vakitlerim. Ölürsem sonsuz bir mutluluk olur benim. Ha bir de film izlemeye vurdum kendimi. Hayatım cacık, onlarınkinden iyi değil. Anlat bana her şey neden kolpa. Tam sevindim derken bir anda hüsran. Çekip al beni tanrım hemen yanına. Hiç olmamış gibi baştan başla dünya. Anlat bana her şey neden kolpa. Tam sevindim derken bir anda hüsran. Çekip al beni tanrım hemen yanına. Hiç olmamış gibi baştan başla dünya.